Herkese merhaba. Ben Fidan Jafarova. Bugün yine aklın türleri konusunu devam edeceğiz. Bir bilinç anlayışına doğru. E, bizim konuşacağımız konu Daniel Dennett. Yani Aklın Türleri kitabının olacaktır. Daniel Dennett kimdir? Daniel Clement Dennett günümüz Batı felsefesinin önemli felsefecilerinden biri olduğu görünmektedir. 1942 Boston doğumludur. Hangi konularla ilgilenmiştir? Evrim teorisiyle, işte bilinçle, yapay zekayla, zihin felsefesiyle, psikoloji felsefesiyle yakından ilgilendiği konular olduğunu söyleyebiliriz. O zaman şöyle bir giriş yapalım. Bu kitapta neler konuşuluyor? Aslında hangi soruların cevapları aranılıyor? İnsan aklını hayvanların özellikle de karmaşık davranışlarda bulunabilenlerin aklından ayırt eden nedir? Bu tür hayvanlara dil yetisi verilse bizimki kadar ince ayrıntıları fark edebilen bir zeka geliştirebilirler mi? İnsana özgü bir beceriyle içinde yaşadıkları dünya hakkında kuramlar oluşturmayı başarabilirler mi? Robotlar duyu sistemleriyle donatılsa, düşünce hakkında düşünme becerisi de dahil olmak üzere insan zihnine özgü nitelikleri sergileyebilirler mi? Hayvan yaşamının sık sık yinelenen çevre koşullarına tepki verme becerisinden çok daha etkili bir şekilde zorlukları yenmeye, İlk kez karşılaşılan durumlarda geçmiş deneyimlerden yararlanarak geleceği tahmin etmeye doğru adım adım nasıl ilerlediğini gösteren Dennett, bir dizi küçük ama devrim niteliğinde aşamanın bizi o ilkel evreden uzun vadeli amaçlar belirleyip gerçekleştirmeye getirdiğini savunan bir kitaptır Aklın Türleri. Bizim bugün ele alacağımız iki tane başlığımız var. Hangi başlık altında, konu başlığı altında biz bunları inceleyeceğiz? Bizim akıllarımız ve diğer akıllar. Yani bizim bilincimiz, onların akılları, acı ve ıstırap çekme önemli olan budur. İki tane konuyu ele alacağız. Bakalım bu konular hakkında ne bilgimiz var? Daniel Dennett'in Aklın Türleri kitabı insan zihnini ve diğer canlıların zihinlerini anlamaya yönelik felsefi ve bilimsel bir inceleme sunar. Kitap, evrimsel biyoloji, bilişsel bilim ve yapay zeka araştırmalarını birleştirerek zihinlerin nasıl çalıştığını ve birbirinden nasıl farklılaştığını anlamaya çalışır.
Dennett, insan zihninin diğer canlıların zihinlerinden nasıl ayrıldığını ele alır. Ona göre insanlar sadece akıl yürütme kapasitesine sahip varlıklar değildir. Aynı zamanda karmaşık sosyal ilişkiler kurabilen, geleceği öngörebilen ve anlam yaratabilen varlıklardır. Tabii ki de bazen biz bazı örneklerimizde hayvanlar üzerinden de vereceğiz. Yani işte bizim aslında hayvanlarla olan farkımız nedir? Büyük bir farkımız nedir? Buna dil, hareket, akıl yürütme kapasitemiz, sosyal ilişkilerimiz, geleceği öngörebilme kapasitemizi örnek verebiliriz. Mesela insanlar gelecek hakkında akıl yürütürken e, geçmiş deneyimlerden de yola çıkarak bunları yapma becerisine özgün bir varlıktır. Ya da karmaşık sosyal ilişkiler kurabilen, karmaşık sosyal ilişkiler kurabilen bir varlıktır derken aklınıza ne gelir? Mesela biz her gün okula gidiyoruz, öğrenciysek ya da üniversite öğrencisiysek üniversiteye gidiyoruz, yüksek lisans yapıyoruz ya da çalışıyorsak her gün işe gidiyoruz ve her gün farklı farklı insanlarla karşılaşıyoruz. Onlarla iletişim kurabilmek için dil becerimizi kullanıyoruz. Tabii ki de bu kültüre göre değişen bir şey. Ama insanların karmaşık sosyal ilişkiler kurabilen bir varlık olduğunu da öne sürebilen bir çalışmalarımız da bulunmaktadır. E, aynı zamanda anlam yaratabilen varlıklar olduğunu da söyleyebiliyoruz. Dennett, insanların akıl teorisi dediği yeteneğe sahip olduğunu söyler. Bu, diğer bireylerin düşüncelerine, hislerine ve niyetlerine dair tahminlerde bulunma yeteneğidir. İnsanların bu kapasitesi karmaşık sosyal etkileşimlere, işbirliğine, kültürün gelişimine olanak tanır. Ancak bu tür bir zihin yapısına sahip olmak diğer canlıların zihinlerinden tamamen farklı olduğumuz anlamına gelmez. Şöyle ki, Dennett diğer hayvanların da bir tür zihinsel model oluşturabildiğini belirtir. Buna örnek olarak şempanzeler diğer bireylerin bakış açılarını dikkate alabilir ve buna göre stratejik davranabilirler. Ya da kuşlar yiyecek saklama davranışlarında diğer kuşların onları gözlemlediğini fark edebilir ve buna göre saklama yerlerini değiştirebilir.
Bu tür örnekler diğer hayvanların da belirli bir düzeyde akıl yürütebildiğini ve çevreleriyle ilgili modeller oluşturabildiğini gösterir. Ancak insanlar dil, sembol kullanımı ve kültürel aktarım sayesinde bu kapasiteyi olağanüstü bir seviyeye taşımışlardır. Bundan biraz bahsetmiş olursak dil dedik, sembol kullanımı dedik. Aynı zamanda kültürel aktarım sayesinde bu kapasiteyi olağanüstü bir seviyeye taşımış olabileceklerinden de bahsetmiş olduk. Bizim bilincimiz onların akılları. Dennett, bilinci açıklarken bu kavramın doğası gereği yanlış anlaşıldığını ve aşırı mistikleştirildiğini belirtir. Bilinç, Dennett'e göre sihirli ya da metafizik bir fenomen değil, evrimsel süreçlerin sonucu olarak ortaya çıkan bir mekanizmadır. Diğer hayvanların bilinç seviyeleri, çevresel ihtiyaçlarına ve evrimsel geçmişlerine göre şekillenmiştir. Örneğin, bir köpeğin bilinci temel ihtiyaçlarına ve sosyal bağlarına dayanır. Mesela beslenme, üreme ve hayatta kalma e, ekstrem olarak bir bilince sahip değildir. Yani köpeğin temel ihtiyaçlarını ve sosyal bağların karşılanırsa onlar hayatta kalmak için herhangi bir şeye tutunmazlar. İnsanlar gibi. Yani aslında benim çalışmam gerekiyor, benim bir sorumluluğum var gibi bir bilince malik değiller. İnsan bilinci ise sembolizm ve soyut düşünme kapasitesiyle şekillenmiştir. Bu yüzden aslında insanlarla hayvanlar arasında büyük bir fark olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu bölümde Dennett, insan zihninin diğer canlılarla kıyaslandığında daha üstün olmadığını ancak farklı şekilde gelişmiş olduğunu vurgular. İnsanların dili kullanma ve geleceğe dair plan yapma kapasitesi onların kendi bilinçlerini daha karmaşık bir düzeye taşımasına olanak tanımıştır. Bu yüzden yani bu söylediklerimizden sonuç çıkarırsak aslında e, insanların karmaşık bir düzeye sahip bilinçleri olduğunu söyleyebiliyoruz. Dennett bu noktada özellikle dilin önemine dikkat çeker. Dil hem bilinçli düşünmeyi hem de bilinçli farkındalığı organize eder. İnsanların bilinçli düşünceleri genellikle içsel bir monoloğa yani zihinsel olarak kendileriyle konuşmaya dayanır. Bu diğer hayvanların sahip olmadığı bir avantaj gibi görünse de onların da kendilerine özgü bilişsel süreçleri vardır. Yani şuradan da bir ayrım olarak çıkarabiliyoruz ki İnsanlar kendileriyle konuşmaya sahiptirler. Herhangi bir içsel durum olduğunda ne yaparız? Biraz kendi tarafımıza çekiliriz, kendimizle konuşmak isteriz. Kendi içsel dünyamıza geri döneriz. Daha sonra işte yakın kişilerden bilgi alırız, onlarla konuşmaya çalışırız. E, bu süreçte hayvanların sahip olmadığı bir avantaj gibi görünse de, yani kendileriyle konuşmak hayvanların sahip olmadığı bir avantaj gibi görünse de kendilerine özgü bilişsel süreçleri olduğunu söyleyebiliyoruz. Acı ve ıstırap çekme önemli olan budur. Dennett acı ve ıstırap çekme konusunu ele alırken bunun zihinlerin evrimsel işlevlerinden biri olduğunu söyler. Acı organizmayı zararlı durumlardan kaçınmaya yönlendiren bir mekanizmadır. Ancak insanlar için acı sadece fiziksel bir duyum değildir. Aynı zamanda duygusal ve bilişsel bir boyut vardır. İnsanlar soyut düşünme kapasiteleri nedeniyle <clears throat> gelecekteki acıları öngörebilir, geçmişte yaşadıkları acıları yeniden değerlendirebilir ve hayal ettikleri senaryolar üzerinden ıstırap hissedebilirler. Bu diğer hayvanlardan önemli bir fark yaratır. Biraz önce de dediğimiz gibi soyut düşünme kapasiteleri. Soyut düşünebildiğimiz için aslında gelecekteki acıları öngörebiliyoruz ve buna göre hareketlerimizi, düşüncelerimizi, davranışlarımızı buna göre şekillendiriyoruz. Aynı zamanda geçmişte yaşadıkları acıları da yeniden değerlendirebilme kapasitelerine malik oldukları görünüyor. Buna bir örnek verelim. Hatta iki tane örnek verelim. Birincisi şu olsun. Bir geyik yaralandığında fiziksel acı çeker. Ancak bu acı olay geçtikten sonra muhtemelen devam etmez. Yani fiziksel acı çektiği için bu acı eşiğinde devam etmek istemez. İnsanlar ise geçmişte yaşadıkları acıları zihinsel olarak yeniden yaşayabilir ve bu acılardan yeni anlamlar türetebilirler. Hmm, Şöyle, bir bireyin yakın bir arkadaşından bir darbesi olsun herhangi bir anlamda. Bu yüzden yaşadığı bu darbenin, bu acının ızdırabını çeker. Daha sonra bu ızdıraptan bir sonuç çıkarır. Sonuç çıkardığı için yeni anlamlar türetebilir ve davranışlarını, gelecekteki davranışlarını buna göre şekillendirerek buna göre hareket etmeye başlar.
Dennett ayrıca diğer hayvanların da acı çektiğini kabul eder. Ancak onların ıstırap çekme biçimlerinin bizimkinden farklı olduğunu belirtir. Mesela köpek fiziksel bir yaralanmadan dolayı acı çeker. Ancak bu acıyı insanlardaki gibi soyut bir anlamlandırma süreciyle birleştirmez. Bu hayvanların acılarını daha az önemli hale getirmez. Yalnızca onların acı deneyimlerinin farklı bir doğası olduğunu gösterir. Yani insanların yaşadığı acı çekme şekliyle hayvanların yaşadığı acı çekme şekli ya da bu ikisinin arasındaki fark e, farklılıklar gösterir. Yani ikisinin doğası farklıdır aslında. Yani şey diyemeyiz: Hayvanlar aslında acı çekmiyor gibi bir hipotez öne süremeyiz. Ahlaki boyuttan biraz bahsedelim. Dennett'e göre ahlaki bir toplumda diğer canlıların acı ve ıstıraplarını dikkate almak son derece önemlidir. İnsanlar kendi acılarını anlamlandırma kapasitesine sahip oldukları gibi diğer canlıların acılarını empatiyle yaklaşabilme sorumluluğunu da taşırlar aynı zamanda. Hayvan hakları tartışmalarında onların acı çekme kapasiteleri dikkate alınmalıdır. İnsan ve diğer akıllar. Dennett'in felsefesi insan merkezli bir bakış açısını reddeder. İnsanlar ve diğer canlılar arasında keskin bir zihinsel ayrım olmadığını, bunun yerine bir spektrum bozukluğunu savunur. Bu spektrumda insan zihni yalnızca farklı bir evrimsel dalı temsil eder. İnsanların sahip olduğu akıl yürütme, dil kullanımı ve bilinç gibi yetenekler diğer canlılardan daha karmaşık olsa da bu onları doğanın geri kalanından tamamen ayırmaz. Ayrıca Dennett, akıl ve bilinç konularında evrimsel bir yaklaşımı savunarak hayvanların zihinlerini anlamanın hem bilimsel hem de etik açıdan önemli olduğunu belirtir. Diğer canlıların deneyimlerine saygı duymanın hem ahlaki hem de pragmatik bir zorunluluk olduğunu ifade eder. Bugün biz aklın türleri konusunu bitirmiş olmaktayız. Bölüm bölüm işlemiş olmaktayız. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.